Bisiklet, kendi beden gücümüzle ilerlediğimiz tekerlekli araçtır. Aslında bu tanıma e, tekerlekli sandalyeler de giriyor. Çünkü onların da bisikletidir aslında o ve gereksinimdir. Yaşadığınız zorluklar, istekleriniz, yapmak istedikleriniz, hayalleriniz nelerdir? Bize anlatır mısınız?
Ee, ben Mehmet Demirbaş. Ee, yaklaşık on beş yıl önce e, trafik kazası geçirdim. E, omurilik felçlisiyim. E, bu dönemde ilk iki yılım çok zor geçti. Hayatım değişti, işte ağrılarım, acılarım, tedavilerim, her şey çok kötüydü. Ama daha sonra toparladım. Sonra e, Dumlupınar Spor Kulübü Başkanı oldum. Çocuklarla beraber hayata döndüm. Daha sonra e, sokakta vakit geçirdikçe sorunlar yaşamaya başladım. Sorunlar yaşadıkça engellilerin sorunlarını gördüm. Kendim bizzat deneyimli olduğum için bu konuda onlara yararlı olmak adına Fatsa Dumlupınar Engelsizler Gençlik ve Spor Kulübü'nü kurdum. Burada engellilere hem eğitim, sağlık, spor, bütün aşamalarda hem yardımcı olmak hem de temel, temel amacımız engellileri sporla buluşturup topluma kazandırmak. Ee, sorunlarımıza gelecek olursak, e, Fatsa kaldırımlarının yüzde doksan yedisi şu anda engellilere uygun değil. Maalesef birçok resmi ve özel kurum ve kuruluşlar ve bankalar, işte binalar, yeni iş yerleri, açılan her yer. Kısacası engellilere uygun değil. Biz insanlar şehri dizayn ederken demişler ki siz engelliler, siz dışarı çıkmayın, evde oturun demişler. Görme engellilerimiz yine sorun yaşıyor. Şeritleri boyalı değil. Onların e, yollarını gasp ediyorlar. Geçen bir görme engellimiz kargo ara aracının kafasına çarptı kapısını. Yine e, bu dönemde yine en büyük bir sorunumuz maalesef Fatsa Meydanı ve çevresinde engelliler için bir tane engeller tuvaletimiz yok. Yani engellilerin kullanacağı bir tane tuvalet yok. Koskoca yüz altmış bin nüfuslu Fatsa'da engelli tuvaletimiz yok. Yine e, Ordu Merkez, Altınordu ilçesi ve Ünye ilçesinde olmasına rağmen bunlar büyük ilçeler, Fatsa'da bir tane engelliler için tam donanımlı araç yok. Fatsa'da dört bin tanesi ağır olmak üzere yedi bin beş yüz sekiz bin civarında engelli var. Biz bugün Fatsa'yı dolaştık. Kaç tane engelli gördünüz? Kaç tane gördünüz? Bir tane göremediniz. Bu onların ayıbı işte. Bu bizim ayıbımız değil. Bu şehri engelli olarak dizayn eden o engellilerin ayıbı bu. Yine dernek olarak bir tane odamız bile yok. Bir tane sandalyemiz, masamız bile yok. Bu konuda vali, vali Bey'le bizzat görüştüm. Kaymakamımıza ve belediyemize dilekçe verdim. Ama bana olumlu veya olumsuz hiçbir geri dönüş olmadı. E, bütün e, Fatsa'daki engellerimizin bütün ihtiyaçlarını, bütün her şeyini belediyemize yazılı olarak, sözlü olarak zaten başvuruyorum ama yazılı olarak başvurdum. Fakat bana dönüş hep e, Pembe hayaller kurduruyorlar. Halledeceğiz, işte yapacağız, olacak ama ortada hiçbir şey yok. Engelliler için yapılan hiçbir şey yok. Yine e, benim en büyük hayalim engellileri evden çıkartmak ve topluma kazandırmak. Fakat şehrimizin yapısı ve şehrimizi yönetenlerin vizyonsuzluğu yüzünden maalesef bu hayalimizi gerçekleştiremiyoruz. Ee, bizi üç Aralık'ta süslü cümlelerle hatırlayanlar, yani siyasiler olsun, S T K'lar olsun, bazı S T K'lar olsun, üç Aralık'ta işte e, engeller gününüz kutlu olsun, işte sosyal medyadan güzel şeyler, gülücükler, işte üç beş tane engelli alıp yanına fotoğraf çektirmeler falan. Biz bunu istemiyoruz. Beni aradıkları zaman engelli kardeşlerim diyor ki biz diyor bugün hatırlanmak istemiyoruz diyor. Biz diyor her gün hatırlanmak istemiyoruz. Haklı olarak ben bunu söylerken bile onlara utanıyorum. Bize e, boş vaatte bulunan, bulunan siyasilere unutmayın ki birkaç dakika sonramızın garantisi yok. Ve unutmayın ki biz de siz gibiydik, siz de biz gibi olabilirsiniz diyorum. Biraz önce geçtik, üst geçidimiz var orada. Yapılmadan önce mücadele ettim. Asansörü olacak mı olmayacak mı diye. Olmayacak dediler. Beni dinlemediler. Asansörsüz olarak yaptılar. Bu üst geçidi e, ben şikayet ettim. Cumhuriyet Savcılığına yapanlar hakkında üst geçidi asansörsüz yaptığı için şikayette bulundum. Yalnız Samsun Valiliği soruşturma izni vermedi. Yine uygunsuz araç parklarımızı gördünüz. Orada e, biraz önce geçerken. Görme engellerimizin dedik biraz önce vurguladığım sarı şeritleri yok. Engelli kaldırımları uygun değil. İnsanlarımız yüzde doksan dokuzu anlayışlı değil bu konuda. Bizim temel amacımız engelleri evden çıkartmak, onları özgürleştirmek. Bu konuda insanları duyarlılaştırdığıma inanıyorum. Ee, dediğim gibi son olarak bana teşekkür, bana destek olan herkese teşekkür ederim. Yine size buraya kadar gelip bu imkanı bana sunduğunuz için ayrıca çok teşekkür ederim.